BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün endekste düşüş bitti mi, artık yükselişe mi geçtik, artık zirveleri mi yoklayacağız? Bunları konuşacağız arkadaşlar. İlk olarak video konusuna geçmeden önce kanalıma abone olup ve videoyu beğenirseniz, bir tane de yorum yaparsanız arkadaşlar bana büyük bir ölçüde destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. İlk olarak dün neler oldu? Dün arkadaşlar, dün saat 9'da FED %50 faiz indirimi olmuştu. Ondan sonra arkadaşlar sabah sabah arkadaşlar bizim Merkez Bankamız faizleri %50'de sabit tuttu. Ondan sonra arkadaşlar bugün sabah baktığımız zaman en sektörlerde arkadaşlar destek ve hizmet sektörü arkadaşlar 3.40 yükseldi. Enerji teknolojileri 3.30 yükseldi. Kağıt ve kağıt ürünleri 3.28 yükseldi. Ambalaj 3.05, servis taşımacılık ve araç kiralama 2.93. BIST 100'e geldiğimiz zaman en çok yükselenlere geldiğimiz zaman arkadaşlar burada hatta BIST 30'u da açalım. Reeder arkadaşlar 5.47 yükseldi. Akbank 4.78 yükseldi. Gübretaş fabrikaları arkadaşlar 4.68 yükseldi. Emlak Konut Gayrimenkul 4.61 yükseldi. Bera ise 4.50 yükseldi. En çok düşenlere geldiğimiz zaman Borusan var arkadaşlar 2.67, Migros var 2.64, Enerjisa var %2.56, Oba Makarna var %1.10, Bimaş var %0.97. BIST 30'a geldiğimiz zaman ise Akbank var, Gübretaş var, Emlak Konut Gayrimenkul var, Koç Holding var 4.09 olarak büyük bir yükseliş sağladı. Saol var 3.33, Türk Hava Yolları 3.26 ile 300'leri buldu artık. Kardemir 3.14 arkadaşlar, Petkim 3.03, Oyak Çimento 2.78. Yani BIST 100'de arkadaşlar Borusan ve Bimaş hariç bütün şirketler yükseldi. Onun yanı sıra geldiğimiz zaman arkadaşlar burada Fintables'in yeni bir özelliği var arkadaşlar. Endekse etkileyen hisselere geldiğimiz zaman arkadaşlar burada en çok endeksi BIST 100'ü yükselten hisse en çok olarak Akbank olmuş. Onun arkasından Türk Hava Yolları geliyor. Onun arkasından Tüpraş geliyor arkadaşlar. Koç Holding geliyor. Yani Akbank'ın puan etkisi arkadaşlar 27.46. Türk Hava Yolları'nın puan etkisi 23.77. Tüpraş'ın puan etkisi 15.07, 2.67 yükselmesine rağmen. Endeks üstünde ağırlığına geldiğimiz zaman Türk Hava Yolları birinci sırada arkadaşlar. Birinci sırada değil arkadaşlar, ikinci sırada. Bimaş birinci sırada, Türk Hava Yolları ikinci sırada arkadaşlar. Onun yanı sıra arkadaşlar Bimaş'ın 0.97 düşüşü 7.93 puan kaybına zarar olarak gösterdi, eksi olarak çıkardı arkadaşlar. Biz tüm endeksin yüzün üstünde etkisine geldiğimiz zaman arkadaşlar Burada arkadaşlar geldiğimiz zaman Ziraat Gayrimenkul var, Torunlar Gayrimenkul var, Nuh Çimento var arkadaşlar, Sivaka Madencilik var, Pehol var, Jants var, Tetemat var, Çelebi var arkadaşlar. Böyle böyle iniyor arkadaşlar. BIST 30'un BIST tüm üstünde etkisine geldiğimiz zaman BIST tüm üstünde arkadaşlar Akbank burada BIST 100'ün BIST tüm etkisine geldi. Burada BIST 100'dü arkadaşlar. Burada BIST 30'un BIST tüm endeksine karşılığında, yani karşılığında puan etkisine baktığım zaman Akbank %41 olarak arkadaşlar, bir %41 değil pardon arkadaşlar, 41 puan olarak bir yükseliş var. Türk Hava Yolları'nda 36 puanlık, Tüpraş'ta 22 puanlık arkadaşlar. Koç Holding'e 22 puanlık. Tekrar dediğim gibi bir maç burada 12 puanlık bist 30 olarak BIST tüm endeksine zarar göstermiş. Ayrıca burada teknik analize geldiğimiz zaman teknik analizde arkadaşlar artık potansiyeli yavaş yavaş görebiliyoruz. Yani burada baktığımız zaman 200 günlük ortalamanın üstüne deyip tekrar oradan bir destek alıp yukarıya çıkmıştık. Burada arkadaşlar 9750'lerin bir direnci vardı. Burada fazla kalmadık zaten, ortalama 3, 6, 7 gün kaldık. Yani hep 7 gün sonrasında tekrardan onun üstüne atabildik kendimizi. Şu an 200 günlük ortalamanın üstündeyiz. 20 günlük ortalamanın da üstündeyiz. 20 günlük ortalama arkadaşlar şu an 9808'den geçiyor. Bizim bist 100 endeksi ise 9975'lerde. Yanı sıra arkadaşlar burada 50 günlük ortalamaya değiyor arkadaşlar. 100 günlük pardon arkadaşlar, burada maviyle gösterilen 100 günlük ortalama 50 günlük ortalamaya da hafiften değiyor zaten arkadaşlar, burada göründüğü üzere. Bu sarı ve mavi arkadaşlar pek fazla görünmeyenler. Burada hatta sizler için büyütebilirim bunu. Hemen büyütelim. Buraya baktığımız zaman ise arkadaşlar bu sarı gibi turuncu görebilirsiniz arkadaşlar. Turuncu ve turkuazlar arkadaşlar. Baktığınız üzere hemen hemen değiyor zaten. Aynı yerlerden geçtiğini de görebiliyoruz. Yanı sıra burada RSI'ye geldiğimiz zaman RSI'nin de artık kıvrımı yukarıya doğru. Bunun haricinde arkadaşlar bu akşam VİOP'a baktığımız zaman VİOP'ta arkadaşlar yukarıda paylaşmıştım Twitter üzerinde arkadaşlar. Yani artı 25 oldu. Artı 2500 puan yükseldi arkadaşlar. O da artı 25 olarak bize gösterildi. Dediğim gibi artık yavaş yavaş arkadaşlar bana göre yarın da bir görüp ondan sonra kademeli alışlar yapabiliriz veya beğendiğiniz bir hisse varsa alışlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Yavaş yavaş, çünkü Borsa İstanbul kendine gelmeye başladı. Amerika'daki faiz indiriminden sonra bizde faiz sabit tutulmasından sonra yavaş yavaş her şey kendine gelmeye başladı. Son bilançoya geldiğimiz zaman Limak vardı yanlış değilsem. Aynen arkadaşlar, Limak'a geldiğimiz zaman Limak'a da sizler için bir özet geçeyim hemen. Satışlar %24 yükseldi, brüt kar %46 yükseldi, esas faaliyet karı %26, FAVÖK %43. Net parasal pozisyon ve kayıplarda arkadaşlar 138 milyon kadar bir kayıp var. Bu da pek önemli değil Limak için. Net dönem karı ise %38 yükselerek 1 milyar 94 milyon kadar yükseldi arkadaşlar. Dönem varlıklar %5 yükselmiş, duran varlıklar %1, toplam varlıklar %2, finansman borçları gösterilmiyor. Net borcu ise 212 milyon kadar bir elinde cash bir firma olan bir Çimento şirketi arkadaşlar. Öz kaynaklar ise 3 milyar 219 milyon %13 olarak yükseliş göstermiş. Piyasa çarpanlarına geldiğimiz zaman FK'sı 7 nokta olmuş arkadaşlar. FD bölü FAVÖK 6.76, PD bölü DD'si 3.74, net borç bölü FAVÖK ise 0.12 arkadaşlar. Borcu olmayan bir şirket zaten. Bunu biliyoruz. Yani yeni halka arz olduğundan dolayı pek fazla tekniğini açmak istemiyorum ama tekrar bir tekniğine bakalım arkadaşlar. Burada tekniğine geldiğimiz zaman ise arkadaşlar burada biraz daha küçülteyim. Burada baktığımız zaman ise burada zaten buradan bir halka arzı vardı. Halka arzdan düşüşler yaşadı. Düşüşlerden sonra arkadaşlar burada bir Fibonacci geri çekilmesi yaparsak nasıl olur buna bir bakalım hemen. Alt desteğimiz burada 21 TL gösteriyor arkadaşlar. Bir üst seviyemiz 25. Bir üst seviyemiz 23. Ondan sonra 24. Ondan sonra 24.96. Ondan sonra 26.04. Ondan sonra zirvesi olan arkadaşlar, yani zirvesi demeyeyim de arkadaşlar, düşmeden sonra zirvesi olan 27.88 olarak gösteriyor. Pek fazla teknik yani yeni halka arzlarda kullanmam pek olumlu olduğunu da görmem. Ama RSI'ye baktığım zaman hafif hafif onda kıvrımı yukarıya doğru gidiyor. Yani son bilançoya göre arkadaşlar Limak Doğu Anadolu Çimento Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'ne bakacak olursak onda da yavaş yavaş arkadaşlar yani güzel bir şirket olduğunu biliyoruz ama enflasyon muhasebesine rağmen güzel şeyler de açıkladığını görüyoruz zaten. Bir önceki çeyreği de güzeldi. Şu anki de güzel. Dediğim gibi Limak Çimento'yu arkadaşlar zaten benim radarımda var. Düştükçe arkadaşlar veya yeni bir seviyeler çıkınca güzel bilançolar açıklayıcı alım yavaş yavaş yapıyorum. Kademeli alışlar yapıyorum arkadaşlar. Çünkü şu an borsamız tehlikeli sulardan geçiyoruz bir nevi. Yani baktığım zaman tekrar burada bir şeye gelelim arkadaşlar. BIST 100'e gelelim buradan. BIST 100'e geldiğimiz zaman arkadaşlar tekrar dediğim gibi yani buralar çok tehlikeli yerlerde, çok tehlikeli zamanlarda. Dediğim gibi daha önce de burada bir işaretimiz vardı. Daha önce de burayı da biz daha çok denemeye çalıştık da üstüne çıkamamıştık. Dediğim gibi bu da nereden bakarsak arkadaşlar 10.164'lerden geçiyor. Yani 10.000 üstünde sabit kalamadık zaten, bunu biliyoruz. Dediğim gibi şu anlık yavaş yavaş arkadaşlar pozitif duruma geçiyoruz. Yavaş yavaş pozitif yükselmeleri, pozitif yerlere geçiyoruz. Yani şu anlık endeksin düşüşü bitti mi? Ben yarın ve öbürsü günde onay alınmasını isterim. Çünkü bu direnç seviyemizi kırdık. Doğrudur. Burada 3 gündür pozitif ayrılıyoruz. Ama bir gün daha veya 2 gün daha arkadaşlar tam garanticiler için 2 gün daha beklemeleri tavsiye ederim veya şu an kademeli alımlar yapabilirsiniz. Yani buralarda hissenizi satmadıysanız zaten buradan sonra satış için demeyin hocam satılır mı falan. Bundan sonra artık yönümüz inşallah yukarıya doğru olur. İnşallah yukarıları da artık deneriz. Eski zirvelerimize bir çıkarız artık. 12.000, 13.000'leri görürüz bist 100 olarak. Yani bist 100 bu kadardı.
Pek fazla anlatacak bir şey yok. Zaten her hafta her hafta sonu bunlar için video çekiyorum. Bunlar hisseler için neler yükseldi, neler düştü bunları konuşuyoruz. Her hafta her hafta çekiyorum. Yani bir önceki haftayı da izleyebilirsiniz. Bir önceki videolarda izleyebilirsiniz. Haftalık videolarını da izleyebilirsiniz. Bist 100'ü bugün çok soran olmuştu. Çok Instagram'da ve Twitter üzerinden arkadaşlar soran olmuşlardı. Onlar için kısa video çekmeye çalıştım elimden geldiğince. Yani bir başka videoda görüşme dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.